Arkadaşlar bugün bir hanımefendiyle birlikteyim. Kendisinden biraz bahsedeceğiz. Eşi bir kere benim yeğenim, yani teyzemin oğlu. Biz yeğen deriz teyzemizin çocuklarına. Mehmet'in eşi. Şimdi niye o burada? Hani restoranlarımızda ikram ettiğimiz bir ürün var. Adı kömbe. Kömbeden biraz sonra yine bahsedeceğiz. Önce sen ismini kendinden biraz bize bahset. Adı neydi?
Fatma ismim.
Fatma. Fatma nerelisin?
Antakyalıyım.
Antakyalı, yani bizim köyümüzden. Yine bizim orada köyümüzde zaten ufak haneleri olan, evleri olan, akrabalık ilişkileri çok olan, komşuluk ilişkileri çok olan bir ufak bir köyümüz var. Yayla Dağı'na bağlı Yoncaköy köyündeyiz biz. O yüzden de yengem bu tarifte olması çok istedim. Çünkü kömbe gerçekten nasıl içli köftede o elde yapılan içli köfteler yapmak o kadar ustalık gerekiyorsa kömbe de bir ustalık gerektiriyor. Evet, birkaç sefer kömbeyi yapabilirsiniz ama gerek yağ dengesi, gerek özellikle ve özellikle içindeki baharat dengesiyle çok çok önemli. O yüzden yengemin yaptığı kömbeyi de ben çok seviyorum. Onunla da çok ürün geliştirdik. Birazdan kendisi de bundan bahsedecek. Biz bir ürün yaptık. Ne yaptık? Daha çok evde hanımlar yapsın diye bize çok soru geliyor kömbeyle ilgili. Kendisi de bunu çok iyi biliyor. Bunu ev tabi davul fırınlarda yapıyoruz aslında kendisi. Burada yine Inox'un güzel bir konveksiyon fırını var. Önce ısınmış bir fırın olacak. Onu 280 derece ayarladık. O şu anda fansız çalışacak. Ben birazdan onun bir ısıttım. Ses yapıyor diye kapattım açıkçası. Ben pratik bir tarif haline getirip bir kömbe unu hazırladık. Burada bir kilo bir kömbe unumuz var. Kömbe unumuzun içinde ne var? Önce kömbe ununun içinde zaten bizim beyaz unumuz var. Kömbe baharatımız var. Kabartma tozumuz var. Vanilyamız var. Vanilin dediğimiz var. Biz bunu karıştırdık. Niye? Çünkü burada karışımda bazen diğer baharatları fazla abartıyoruz diye bir tepkiler aldık. Biz çok lezzetli bir karışım haline getirdim. Bir kiloluk bir un var. Ben öncelikle bunu müsaade edersen bir açayım. Ama ben bir kömbe baharatından bahsetmek istiyorum. Kömbe baharatı açıkçası tarçın, mahlep, yeni bahar, karanfil, muskat cevizi ve damla sakızı oluşan çok özel bir baharat. Orada kömbe baharatımız var mı? Orada yok ama en başta burada.
Evet, şurada.
Buradaymış. Heh, senin elindeki kahvaltı zaten bu kömbe baharatı. Bak şu baharat arkadaşlar. Bunu biz zaten 50 gramlık ambalajlarda satıyoruz. Yenge de yani Fatma yengem de bunu kullanıyor. Tarçın, mahlep, yeni bahar, karanfil, muskat, damla sakızı. Damla sakızı burada en az oran damla sakızı. Damla sakızı çok pahalı bir ürün. Ama biz burada aroması yüksek olduğu için biraz daha fazla koyduk. Zaten böyle bir baharat kesinlikle şart. Bu baharat karışımı bunun içinde var arkadaşlar. Şimdi bir de kalıbını koyduk. Siz bunu bir kiloluk unluk ve kalıbı online satıştan alabiliyorsunuz. Şu anda bunu yapan başka bir firma olduğunu zannetmiyorum. İlk biz başladık değil mi buna?
Evet.
Çok da güzel oldu değil mi?
Evet.
Bunu alanların birebir bu tarifi, üzerine tarifi de var ki bu tarifi de yengem verdi. Biz bunu bayağı bir çalıştık. Ne yapıyoruz? Önce malzemeden bahsedelim. Şimdi sen bana malzeme, niçin bu yağ Sade yağ kullanıyoruz ve bu eritilmiş bir sade yağ. Biraz yumuşak kıvamda istiyorsun.
Evet, oda ısısında sade yağımız var. 250 gram.
250 gram sade yağımız var. Çok süper. 1 kiloluk unumuza 250 gram bir sade yağ koyduk. Demek ki şunu anlıyoruz. Yani 1 kiloda %25 oranında bir katı yağ ihtiyacımız var.
Evet.
Sıvı yağımız, yani ayçiçek yağımız kaç gram? Ben 350 gram diye not etmişim. Yani bir su bardağından biraz fazla mı koyuyorsun?
Evet. Evet, son aşamada onu kıvamına göre ayarlayabiliyoruz.
Bravo. Çünkü
Yaklaşık 1,5 su bardağı kadar.
onu ayarla. O zaman şöyle yapalım mı? Ben onu açayım.
Evet.
Malzemelere önce bir de şekeri sorayım. Şeker ne kadar?
Şeker de 270 gram. Aşağı yukarı 1,5 su bardağına tekabül ediyor.
Bakın tam. Bakın arkadaşlar 270 gram yazıyor.
Evet.
Her şeyi vermiş. Susam 100 gram.
100 gram susamımız var.
Bir bardak da suyumuz var.
Evet.
O zaman şimdi yenge ben bunu yırtıyorum. Şu önce şu kalıbı bir alayım.
Nasıl?
Şimdi biz sen başla.
Tamam, ben önce şekerle suyla şeker eritmem gerekiyor.
Amaç ne? Niye suyla yedireceksin?
Evet, yedirmek için.
Evet, şimdi önce kalıbımı da buradan çıkarttım.
Bir tane çırpıcı veya çatal alabilir miyim?
Ben de kaşık var burada. Kaşık olur mu? Çırpıcı mı istiyorsun?
Olur. Çırpıcı da olsaydı fena olmazdı ama.
Çırpıcı da ayarlayalım. Bir ufak çırpıcımız olacaktı orada ama bu kalıbını ben çıkarttım. Burada unumu da açıyorum. 1 kilo kömbe unumu karışımı.
Tamam, tamam. Kaşık benim işimi görüyor şu anda.
Bu görüyor mu? Tamam. Hani şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu kömbe unu karışımı pratik olduğunu düşünürken böyle karışımlı bir ürün değil. Tamamen un, kömbe baharatı, vanilin ve kabartma tozu var. Yani siz istiyorsanız sadece unun içine belli oranlarda kömbe baharatı, kabartma tozunu da atarak, yani herhalde tahmin ediyorum. Peki şöyle söyleyeyim sana. Unu almadık. 1 kilo un kullandık. Ne kadar bir kömbe baharatı atsınlar?
10 gram kömbe baharatı, 10 gram vanilya, 20 gram da kabartma tozu.
Sırları verdim.
Yani aşağı yukarı 2 paket vanilya, 2 paket de kabartma tozu oluyor. 10 gram da baharat koyuyoruz.
Kömbe bizim Ramazan bayramlarında ve Kurban bayramlarında imece usulü yapılan bir aslında kurabiye türü. Hiç unutmuyorum ben köyde 10 tane kadın toplanıyor değil mi?
Evet. Evet.
Bir kadına, ben peki bir şey söyleyeyim, yanlış mı? Tandırda yapılıyor muydu kömbe?
Tandırda evet yapıldığını ben de hatırlıyorum, biliyorum küçüklüğümde.
Nasıl yapıştırıyorlar tandır? Yanında bir şey koyuyorlar. Üstüne mi koyuyorlardı?
Kalıplarla değil de böyle kase tarzında yapılıyor köylerde. Ama
Tandırın neresi kullanılıyor sıcaklıkta? Nelerden faydalanıyorlardı? Hani nasıl pişiriyorlar tandırı? Hiç hatırlıyor musun o konuyu? Çünkü ben küçükken, doğru ama değil mi?
yok, çok çok iyi hatırlamıyorum ama evet,
Rahmetli nenem tandırda, hiç unutmuyorum. Tandır sanki üstünde yani böyle o fırının içine bir şey mi kapatıyorlardı? O tandırın içine bir şey mi gömüyorlardı bilmiyorum ama çok enteresan bir tandırda da yapıldığını biliyorum. Çünkü hayal mayal 10 kadın toplanıyordu. Ekmek, kömbe bir gelirlerdi.
evet,
Ama kaya gibiydi oradakiler. O kömbeler sert olurdu.
evet, aynen, evet.
Çünkü o zamanlar yağdan çok margarin mi kullanırlardı?
Zeytinyağı kullandığımız için evet, zeytinyağı sertleştirirdi.
Zeytinyağı mı sertleştiriyordu? Zeytinyağı çok sert. Peki margarin de köylerde çok margarin kullanımı var mıdır?
Hı hı. Evet, özellikle aslında geleneksel vita yağı çok kullanılırmış eskiden Antakya'da kömbe.
Geleneksel vita yağı olmaz ama işte geleneksel vita yağı oldu çünkü o zamanlar çok yaygınmış değil mi? Çok sokmuşlar.
Şimdi evet 1950'lerde bu Marshall yardımlarından dolayı bize Vita'yı dayattıkları için tereyağını ve zeytinyağını bize kötüledikleri için genellikle Vita'yla yapılıyormuş.
Bilgili. Süpersin. Bak ne kadar bilgili hanımefendi. Yani ne var bunda?
Ama biz şu an tereyağıyla yapıyoruz.
Antakya bakkalının hangi kadınların olduğunu görüyorsunuz değil mi işte? Bir markanın arkada böyle güçler var. Sağ olsun, var olsun.
Evet.
Yani demek şunu anlatabiliyoruz. Aslında 1950'de o yasak olan, şu anda mesela biz mümkün olduğunca ürünlerimize, birazdan kerebiç de yapacağız seninle.
Evet. Evet.
Mesela kerebiçte de margarin yok. Evet, bu üründe tamamen bizim kendi yaptığımız kömbelerimizde, onu da size söyleyeyim, 125 gram kadar 1 kiloluk karışımda 125 kadar pastacıların kullandığı bir alba yağı ya da herhangi bir bitkisel yağ, susuz bitkisel yağ kullanıyoruz. Ama çok yakın zamanlarda tamamen tereyağına geçtik. Bunu isteyen arkadaşlarımız da oluyor.
Evet.
Tereyağlı siparişler de alıyoruz. %100 tereyağlı ve ben size söyleyeyim, tereyağının su var. Tamamen tortusu alımı sade yağla deneyin. Biraz daha maliyeti yüksekte sade yağda yapılan kömbenin tadına doyamazsınız. Bunu zaten oda sıcaklığında bırakın. Yumuşak bir kıvam olacak. Şimdi öncelikle ben sana unu boşaltayım. Çok konuştum. Ne yapmamı istersin?
Tabii ki.
Buraya mı?
Şuraya boşaltalım onu.
Unu 1 kiloluk un karışımını boşaltıyorum.
Evet. Evet.
Evet. Aynı zamanda bunu yaparken ben şimdi kömbeden aha bak un karışımımız içinde şeyler gözüktü.
Evet, baharatımız ve hepsi karışım.
Diğer. Evet. Evet, bu ürünleri biz bu şekilde kömbe kalıbıyla birlikte, çünkü kömbe baharatı maliyetli bir ürün.
Evet.
Kalıbı, tarifini de yazdık.
Şimdi sade yağımızı una yedirmemiz gerekiyor. Bu işlem bu kurabiyemizin kıyır kıyır olmasını sağlayacak.
Ne yapacak?
Kıyır kıyır.
Kıyır kıyır.
Ağızda dağılan.
En sevdiğim şey, en sevdiğim. Böyle ağzınıza aldığınızda, çünkü bakın Hatay'da birçok yerde her zaman şunu söylüyorum. İskenderun'da da Antakya'da kömbe farklı farklı yapılıyor. Doğru mu?
Evet.
Çok sert yapan olur, çok baharatlı olan olur. Bazen diyorlar ki baharat oranı az. Ya ben yeni mesela kömbenin önüne içinde kömbe baharatı çok önüne geçmesini istemiyorum. Ben yağı çok daha ağzında bıraktığı sade yağ dengesi çok seviyor olabilirim, değil mi? Biz bu şekilde yani kendimiz bununla oturduk, ortak bir lezzet ortaya koyduk.
Evet.
Mehmet'le birlikte, yengemle, annemle birlikte bu konuyu defalarca konuştuk değil mi? Bayağı da mücadele ettik. Şu anda ortalama günde bize kaç kavanoz kömbe yapıyorsun şunlardan?
Evet.
Yenge tahmin ediyorum.
Aşağı yukarı 20-25 tane yapıyoruz.
Kendi ekmeğini kazanıyor, kendi parasını çıkartıyor.
Evet.
Bu parayı da eşiyle, Mehmet'le de paylaşmıyor. Süpersin yenge, helal olsun. Kadın üretici bu konuda destekliyoruz. Bakın 20-25 kavanoz büyük boy yapıyoruz değil mi?
Evet.
Yani ortalama biz ayda 750 kavanoz zaten bizim şu anda ablamızın dışında üretim yaptığı biri de yok. Butik üretim yapıyoruz. Bu kömbelerin arasında bir 1100 gramlık bir hurmalı kömbe var. Bu yaptığı kömbeyi için tamamen tereyağlı bir kömbe yapıyoruz. Sade bir kömbe. Şimdi yengem kalıpla birlikte şu anda
Kalıba göre porsiyonlayacağız şu şekilde.
bir tepsiyi ayarlayacak şu anda. Tepsi yağlama falan yok değil mi?
Hayır, zaten hamurumuz yağlı olduğu için gerek yok.
Hiçbir şey. <clears throat> Tamam, ben şuraları toparladım. Şimdi bak ne dedik? Kömbe unumuz var. Sade yağımızdan bahsettik.
Evet.
Kömbe unumuzda vanilyamız, karbonatımız, pardon kabartma tozumuz, karbonat değil, kabartma tozumuz, vanilyamız ve kömbe baharatımız vardı.
Evet.
Sade yağımız çok önemli, sıvı yağ dedi. Bakın. Böyle böyle. Şimdi yaklaşık şöyle aralıklı 3 tane basacağız. Ara bırakacağız. 3'er tane 6 sıra ineceğiz.
Şu iki. Şöyle biraz daha ara bırakalım.
Tamam.
Sana zahmet yengeciğim sen. Sonra bir tanesini daha. Ha, eline basıp atıyorsun. Şöyle yapayım.
Evet.
Müsaaden var değil mi?
Düzeltmek için.
Ben düzeltiyorum şöyle.
Tamam.
Aralıklı istediğin için söylüyorum sana. Şöyle 3 3. Şimdi süper.
Siz mi yapacaksınız?
Bir tanesini ben yapabilir miyim?
Tamam, tabii ki.
Bak.
Ben porsiyonlayayım o zaman.
Şimdi arkadaşlar çok güzel. Bunun bir sürü mesela bakın. Bir tane de şöyle bu halini de göstereyim size. Yani bu şekilde de basabiliyorsunuz. Ben burada bu şekilde kalıpları da. Bunlar Reyhanlı tarafında. Reyhanlı kalıp diyorlar.
Evet.
Bakın böyle kalıplar var. Bu kalıpları da isteğe bağlı. Bu birebir böyle aynı. Kalıbı yağladım mı?
Hayır, gerek yok.
Hiç gerek kalmadı zaten kendisi. Şimdi ne yapıyorum? Böyle yapıyorum. Basıyorum.
Önce susama batırıyoruz.
Bir dakika.
Evet, susama buluyoruz hamurumuzu.
Susamı buladık.
Evet. Evet.
Bayağı bir güzel bol susamlı oldu.
Evet.
Şimdi bunu böyle bastım.
Evet, düzeltiyoruz.
Parmak.
Evet.
Bu şekilde.
Evet, düz düz, evet.
Fazla basıyor muyum?
Yani düzeltirseniz kalıp daha iyi çıkabilir.
Düzelteyim derken nasıl? Yanlış mı oldu?
Şöyle.
Yani şöyle tam tam yedir diyorsun.
Evet.
Sonra böyle vurdum.
Evet, şuradan bulacaksınız. Evet.
Bu kadar. Ama çok keyifli. Aa, ben sevdim bu işi. Daha önce
Evet, özellikle çocuklarla birlikte çok eğlenceli oluyor.
bakın.
Çocuklara da bir etkinlik oluyor.
Bu susamsız yapabiliyor muyum? Susam sevmiyorsam yapabiliyor muyum?
Olur, evet olur. Yani susamsız da olur.
Şimdi bunu bu şekilde diyorsun, iyice şey yap. O zaman şöyle yapalım. Ben bundan sonra sana bırakayım.
Tamam.
Bu biraz benim usul oldu. Bunu ben yiyeceğim. Şimdi böyle tamam. Çok güzel. Çocuklarla birlikte de çok ciddi bir aktivasyon oluyor. Birisi susamlasın. Hatta karşılıklı bir kalıp daha olsun değil mi? İki kişi birden yapalım.
Evet.
Vallahi stres atar insan ya. Çok güzel. Bak bırakamadım, görüyor musun? Bu şekilde. Bunu bu kalıpla yapılan başka bir kurabiye biliyor musun?
Bizim kereviç yapıyoruz. Bu kalıp değil de biraz daha derin bir kalıp.
Görüyor musun arkadaşlar? Nasıl yenge?
Çok güzel.
Bak torpil yapma bana.
Hayır yok, gayet güzel, başarılı.
Senden öğreneceğim çok şey var. Süper. Hayır yenge, bıraktım sana. Şimdi yenge buraya bir tepsi dolduruyor. Bir tepsimizi hemen sürelim. Zaten fırını ısıtmıştım. Şimdi sesten dolayı kapattım. Ben fırınımı şuradan bir açıyorum. Müsaadenle. Burada açma düğmesine bastım. Şu anda ben bu fırınımı bir ayarlayayım. Coşkuncuğum fırını ayarlayamadım. Tamam. Bir dakika. Yanlış bir yere basmıyorum ama bir baksana. Işık gitti geldi.
Bana bir de pişme süresini söyleyebilir misin? Ne kadar pişsin? Mesela normalde evde neden normal konveksiyon fırınlarda değil de onlarda yapılabiliyor mu?
Nasıl Davul fırında 180 derecede yarım saatte pişiyor.
Pişir değil mi? Sen kaç derecede pişiriyorsun?
Isıtılmış fırında.
Tamam, o zaman biz şöyle diyelim. Önceden ısıtılmış bir 180 fırında yarım saat pişme süresi diyebiliyoruz değil mi?
Evet, evet.
Tamam.
20 dakikadan sonra kontrol ederek altı hani kızardıysa altını üstünü kontrol ederek pişirebiliriz.
Tamam. Tamam o zaman. Ben şimdi fırın için arkadaşımı çağırayım. Bir son haline getirdik. O zaman aç fırını. Coşkuncuğum çık oradan, tamam. Ben fırını ayarlattıracağım. 180 derece yarım saate ben bu fırını sürüyorum. Şimdi yarım saat sonra orta kadar ama onu da söyleyelim. Tamamen buharsız bir fırın.
Fansız fırın.
Fan. Fan kullanmayacağız. Üst altta fan yok.
Evet, fansız ayarda.
Yarım saat sonra görüşürüz arkadaşlar. Şimdi yenge fırınımız 30 dakika. Ben kızarıklığını beğendim. Fırını kapatıyorum. Oo. Evet. Bakın arkadaşlar şu anda şöyle tutayım da ben. Şimdi evet şuraya tabağa dizeceğim kömbelerimizi. Bakın kıvamı da çok güzel. İstenirse ben biliyorsun son yaptığımız levhalarda daha böyle kızarık sevmiştim. Onun dakikası için bir 5 dakika daha ihtiyaç duyuyor mu?
Evet, bir 5 dakika daha.
Değil mi? Mesela daha kızarık seviyorsanız ki ben gevrek halinde restoranda da onu seviyorum. O hale geçtik. 35 dakika diyelim. Ama renk çok güzel. Şimdi tadına bakacağız. Bunun yanında çay, ılık bir süt vazgeçilmez. Ben çocuklara bunu özellikle tatlı krizi olduğunda farkındaysanız ne kadar şeker koyulan 270 gram. Yani %20 oranında şeker var. Siz isterseniz bu şeker oranı azaltabilirsiniz. Daha az şeker koyan arkadaşlar vardır. Lütfen hemen bir tadına da bakalım. Hatay'a gelmeye, Hatay'a düşer dedik ya. Ben kömbe yiyeyim. Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir çekim oldu Fatma abla. Şimdi kerebiçe geçelim.
Tamam.
Görüşmek üzere.